Yaklaşık saat on iki sularında kazanın gerçekleştiği düşünülüyor ve yaklaşık yine beş saat kadar süren bir çalışma sonrasında enkaza ulaşılabildi. Karadan sağlık ekipleri, U M K ekipleri, havadan Türk Silahlı Kuvvetleri uçaklar ve helikopterler aracılığıyla enkaza ulaşmak için çok yoğun bir çaba sarf etti. Aynı zamanda helikopter düştüğü bilgisi geldiği anda bölgedeki yakın köylüler de o noktaya ulaşmaya çalıştılar. Ancak helikopterin düştüğü nokta denizden iki bin beş yüz metre yükseklikte, sarp kayalıkların olduğu bir yer. İlk görüntülerden de görüldüğü gibi yoğun bir kar örtüsü var, kalın bir kar örtüsü var bölgede. Aynı zamanda sis ve yağışın da etkin bir şekilde, etkili bir şekilde devam ettiğini yine bölgeden gelen bilgiler doğrultusunda sizlerle paylaşmıştık. Ekipler ilk olarak uzak bir noktadan dürbün aracılığıyla noktayı tam olarak tespit ettiler. Dürbünle ilk temas sağlandı, görüntü alındı. Ardından da bölgeye daha önce indirilen dört arama kurtarma timi vardı Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından. Onlar da o belirlenen noktaya ulaşmak için çabalarını sürdürdüler ve kaza yerine ulaşıldı. Ancak maalesef beklenmeyen, istenmeyen gerçekleşti ve helikopterin içerisinde bulunan on iki personelin şehit olduğu ilk anda tespit edilmiş durumda. Senin de söylediğin gibi Ahmet Arpat, şimdi on iki cenaze bölgeden kaldırılacak ama önemli bir çalışma da başlayacak. Kaza kırım raporunun oluşturulması için uzman ekip enkazda incelemeler yapacak. Ekip yeni ulaştı bölgeye, ekipler yeni ulaştı bölgeye, incelemeler devam ediyor. Ancak gün boyu yapılan çalışmaları tekrar hatırlatmakta fayda var. Birçok ambulans ve U M K ekibi bölgeye sevk edilmişti. Aynı zamanda erken uyarı ihbar uçağı havalanmıştı ki helikopterden gelebilecek bir sinyalle nokta tam olarak tespit edilmesinde bu uçağın verileri oldukça önemliydi. Sikorsky helikopterler havalanmıştı. Ancak arama çalışmalarında kullanılan alçak irtifa uçuş yöntemi maalesef bu defa kullanılamadı. Çünkü sis ve yağış dolayısıyla helikopterler uçuşta oldukça zorlandılar. Yine arama kurtarma uçakları da havadaydı. Tüm çaba o enkaza ulaşabilmek içindi. on bir kırk birde, on bir kırkta havalanan ve on dakika sonra irtibatın kesildiği helikopterin enkazına bir an önce ulaşılabilmesi için zamana karşı bir yarış verilmişti. Yaklaşık elli sağlık personeli, profesyonel dağcılar, arama kurtarma timleri bölgeye ulaşmak için yaklaşık beş saat süren bir çaba verdiler. İş makinelerinin yardımıyla ambulansların ilerlemesi sağlanmaya çalışıldı. Ancak maalesef ekipler olay yerine ulaştıklarında on iki personelin şehit olduğunu gördüler. Şimdi en önemli soru işareti helikopterin düşüşüne neden olan unsurun ne olduğu, hava koşulları mı yoksa teknik bir aksaklık mı? Bu da elbette önümüzdeki günlerde kaza kırım raporuyla netleşecek.